Tell me if you need a miracle. I've been looking for the spiritual. Found it in your face. Love drunk in this place. Love drunk in this place.
Voyage Hotels.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Yatırım piyasaları inişli, çıkışlı olabilir. Olsun. G C M yatırımla iki yönlü yatırım mümkün. Kararsız kalırsam da bir uzmanla görüşebiliyorum. Yurt dışı hisseleri dahil yüzlerce ürüne yatırım yapabiliyorum. G C M Trader'la kolayca takip edebiliyorum. O zaman siz de sallanmayın, zıplayın. Pardon, tıklayın. G C M avantajlarıyla tanışın.
G C M yatırım, geleceğime yatırım.
Bu yaz denize sıfır, stres sıfır. Çünkü hangi kredide faizler sıfır. Hemen hangi krediyi indirin, yüzde sıfır faizli doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Canavar gibi bir oyun bilgisayarına ne dersin? Anlaşmalı tüm kredi kartlarına özel peşin fiyatına on iki taksit fırsatı Monster'da seni bekliyor.
Bu yaz denize sıfır, stres sıfır. Çünkü hangi kredide faizler sıfır. Hemen hangi krediyi indirin, yüzde sıfır faizli doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl sekiz milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. altı yüz milyon ağaca, iki yüz bin hektar araziye, seksen dört milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl yirmi iki milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigara gerçekleri nokta com.
Geldik bayiye hızlı on dedik. Sayıları seçtik, çekilişe girdik. Tak sonuçlandı, heyecana geldik. İkramiyelere kavuşan bizdik. beş dakikada değişir bütün işler.
Şans oyunları tarihinde bir ilk. beş dakikada bir yapılan çekilişle onlarca farklı ikramiye şansı sadece Milli Piyango bayilerinde.
beş dakikada değişir bütün işler.
Ama ne otel?
Favori sitemde geceliği sadece sekiz bin dört yüz T L. Ne oldu?
Trivago'ya bakmadın mı?
Ben dört bin iki yüze buldum.
Trivago'ya bakarak yüzde elliye kadar tasarruf edebilirsin.
Trivago'ya bakmamış.
Otel mi? Trivago.
Milli Piyango'nun yeni oyunu Hızlı On'da seçtiğin sayı adedine göre otuz yedi farklı kazanma ihtimali var. Örneğin sekizde beş, altıda üç ya da dörtte iki bilsen de, yani daha az bilsen de ikramiye senin.